Gel açılış sen yap.
He?
Gel açılış sen yap. <laughs> Bizim videoları izliyor musun?
İzliyor.
Nasıl açıyoruz biz?
Herkese merhabalar diyorsunuz.
Kameraya bakarak değil mi?
Evet.
De bakayım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Serhat abi, Serhat abiyle kutu açılışı, açılışı yapıyoruz.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Beğendiremezsin'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuncu mouse incelemesi yapacağız. Bugün elimizde olan mouse Logitech'in G yüz iki mouse'u. Çok önerilen bir mouse'tu. Biz de bir alıp deneyelim dedik. Fiyatını zaten açıklamalara yazarız. Açılışını yapmadan önce tasarımını çok beğendiler. Çok hafif bir mouse dediler. O yüzden aldık açıkçası. sekiz bin D P I'ye kadar ayarlanabiliyor. iki yüz ile sekiz bin D P I arasında. altı tane programlanabilir tuşu var. Renk paleti oldukça fazla. on altı nokta sekiz milyon renk paleti var. Hani istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere Logitech'in uygulaması var. Ee, bilgisayarınıza yüklerseniz bilgisayar üzerinden renklerini değiştirebilirsiniz. Üzerindeki tuşları programlayabilirsiniz. Kutu açılışına geçelim. Klasik tak çalıştır özelliğini belirten bir kağıt var üzerinde. Eğer driver ihtiyacınız varsa da Logitech'in support hizmetlerine, yardım hizmetlerine yararlanabiliyorsunuz. Bir de altına Logitech'in dediğim uygulama var. G-Hub diye. G-Hub üzerinden hem driver'ını yükleyebilirsiniz hem de renk ayarlarını yapabilirsiniz. Burada yine kullanım kılavuzu var. Okumadığımız garanti belgesi gibi. Mouse'a gelecek olursak, mouse çok hafif bir mouse. Dediğim gibi altı adet programlanabilir tuş demiştik. Bir burada, iki bu. üç üzerindeki D P I tuşu zaten. Bununla D P I'yi arttırıp azaltabilirsiniz. Programlanabilir tuş olarak geçiyor. Mouse'un özelliklerine gelecek olursak, mouse hafif diye almıştık ve ele tam tam oturuyor. Mouse'u zaten tam olarak göstereceğiz. Hani renk paletlerini de göstereceğiz. Uygulama üzerinden kullanımını da göstereceğiz. Mouse şu an elime tam oturduğu için hissiyatı da güzel. Hafif bir hissiyatı var. Ama kablosu bir tık sıkıntı. Diğer örgülü kablolara benzemiyor. Direkt kırılabilir bir kablo. Ve çok uzun bir kablosu var. Gördüğünüz üzere.
Biraz kısa olsaydı iyiymiş de.
Bir iki metreye yakın bir kablosu var. Ama örgülü kablo olmadığı için bu kablolar uzun olduğu için çok çabuk kırılabiliyor. Bu yüzden tek sıkıntısı bu. Hani daha mouse kullanmadım. Nasıl olacağını da bilmiyorum.
Abi sen kullandın mı mouse'da?
Hı hı.
Nasıl mouse?
İyi. Yani eline tam oturuyor.
Hani mouse iyi şu anlık. Fiyatı da uygun. yüz, yüz liraya almış olmamız lazım bizim indirimde. İndirimli fiyatı yüz lirayken aldık bu mouse'u. Mouse'un üzerindeki ışıklar yan kısımlarda var. Bir de bu G simgesi üzerinde var. Başka yerde de ışığı yok. Bunu bir bilgisayar üzerinde tak çalıştır deneyelim. Nasıl olacağını görelim. Söylediğimiz gibi G-Hub, G-Hub uygulaması üzerinden mouse'un L E D ayarlarını yapacağız şimdi. İstediğimiz gibi ayar yapabiliyoruz. Bu Logitech G yüz ikinin Light Sign özelliği olduğu için diğer G yüz ikilerden farklı olarak tuş programlaması yapılabilmek için, renginin değiştirilmesi için geliştirilmiş bir şey. Donanımınızda R G B'li kasa, R G B'li klavye ve benzeri gibi ekipmanlar varsa hepsini aynı anda ayar yapabilirsiniz buradan. Hani mouse'unuzu da onlara göre renklendirebilirsiniz. Yüklenmesini bekliyoruz şimdi. Mouse tak çalıştır olduğu için direkt bilgisayarımıza taktığımız anda bütün güncellemelerini kendi otomatik olarak yüklüyor. Uygulamamızı yükledik. G-Hub'ı başlat diyoruz. Herhangi bir oyun seçebiliriz buradan. Oyunlara özel D P I ayarı yapabiliriz. Renklendirim, renk ayarları yapabiliriz. Burada gördüğümüz gibi profil ayarları var ve makrolar var. Makrolarda uygulamayı, uygulamanın tuşlarını ayarlıyoruz. Mesela sol tuş diyoruz. Basılı tutarken tekrar et, değiştir, sıra değiştir. Basılı tutarken sürekli başka şeyler yap. Ya da tekrar oluş, tekrar yok diyebiliriz. Basılı tutarken tekrar et diyelim. Burada gördüğümüz gibi vuruş tuşlarını kaydet var. Metin ve emojiler var. Vuruş tuşlarını kaydedersek fare tıklamalarını sürekli kaydedecek. Hangi ne, neye bastıysak. Kaydı durdur diyelim. Makro rengi yok demiş. Buradan makro rengini ayarlayabilirsiniz. Gelelim renk ayarlarına gelelim. Gördüğünüz gibi Logitech yüz iki G yüz iki Light Sign mouse'umuz bu. Renk değişimi yapabiliriz. Renk karışımı. Bütün renkler var. Hızını ayarlayabiliyorsunuz buradan renklerin. Parlaklık ayarlanabiliyor. Döngü diyebilirsiniz. Buradan animasyonlar var. Animasyon ekleyebilirsiniz. Ocean Wave diyor. Döngüyü alabilirsiniz. Hızını ayarlayabilirsiniz. Ya da serbest olarak siz her yerinin ayarını değiştirebilirsiniz. Zaten üç bölgesi var. Sol, sağ ve orta olarak renk ayarı yapabileceğiniz. Solu sarı yaptık. Ortayı kırmızı yaptık. Burayı da yeşil yaparsak. Gördüğünüz gibi renk paleti oldukça fazla.
Efekt de verebilirsiniz buradan. Serbest efekt, serbest stil ekleyebiliyorsunuz. Kendinize özgü şeyler tasarlayabiliyorsunuz burada. Donanımınıza uygun olarak renkleri ayarlayabiliyorsunuz açıkçası. Mouse'un diğer tuşlarına bakarsak atamalar dediğimiz, gördüğünüz üzere sol klik, sağ klik, orta teker tuşu ve D P I döngüsü ve soldaki iki tuş ayarlanabilir şekilde. İstediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. İsterseniz soldaki tuşları ileri geri olarak ayarlarsınız. İsterseniz kopyala yapıştır veya tümünü seç olarak ayarlarsınız. Bu size kalmış bir şey. İstediğiniz tuşu atayabiliyorsunuz buraya. Yani makro ayarlarını yapabiliyorsunuz istediğiniz gibi. D P I döngüsü diyor. Burada da D P I ayarlama var. D P I iki yüzden başlayıp sekiz bine kadar ayarlayabiliyorsunuz. Bunları kendinize özgü şekilde değiştirebilirsiniz. Oyun içinde de dediğim gibi D P I döngüsü tuşu var. D P I döngüsü tuşuna basarsanız mouse'unuzun üzerinde D P I'nizi her türlü değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz bir oyunda test edelim. D P I'miz şu an dört yüz. sekiz yüz'e alalım. Herhangi bir oyunda test edelim. Valorant'a girelim mesela. Valorant güncellemesi.